Okay, today we are continuing our English lesson. Bugün arkadaşlar YDS sınav çalışmalarına devam ediyoruz. Bugünkü çalışmalarımıza on the verge of kelimesini öğrenmek için başlıyoruz. On the verge of means eşiğinde demek. On the verge of şu an gündemde olan Ukrayna'daki Ukrayna ve Rusya gerginliği ilgili bir cümle verdim. Ukraine is on the verge of war. Ukrayna savaşın eşiğinde. The other sentence is, diğer cümle ise the building is on the verge of collapse. Bina çok çökmek üzere. The building is about to collapse. Collapse demek çökmek demek. On the verge of demek eşiğinde demek. Bir başka cümle ise Muslera is on the verge of signing new contract for a further 2 years. Galatasaray'ın kalecisi Muslera 2 yıllık yeni bir kontrat imzalama eşiğinde. Sınav, YDS sınavı özellikle okuma ve kelime ağırlıklı bir sınav olduğu için mutlaka sınavda çıkacak bir kelime on the verge of, on the verge of ya da on the brink of da aynı şey. On the brink of eşiğinde anlamına geliyor. Aynı on the brink of war.